Videoya geçmeden önce lütfen beğenerek destek vermeyi unutmayın. Stiles ailesi yirmi altı Haziran bin dokuz yüz otuz yedi'de ilk evlatlarını kucaklarına aldı. Bebeğin ismi Grady Stiles'dı. Babası karnavallarda olduğu için Grady gözünü açtığında ilk kez annesini gördü. Pittsburgh doğumlu Grady'nin onu diğer insanlardan ayıran garip bir özelliği vardı. Grady, elektrodaktili sendromuyla dünyaya gelmişti. Bu sendroma sahip olan insanların el ve ayaklarında yarıklar olur. Orta kısımdan başlayarak en az bir parmakları olmaz. Çoğunun genelde iki parmağı olur. Hastalığın en ağır formunda kişinin beş parmağı da yoktur. Grady bu özelliğini kullanarak hiç yapmaması gereken şeyler yapacaktı. Ailesi kucağında tuttuğu bu bebeğin bir canavara dönüşeceğini bilmiyordu. Istakoz çocuk ilginç bir hayat yaşayacak ve kötü bir sonla dünya sahnesinden uğurlanacaktı. Stiles ailesi aslında bu anormaliye alışıktı. Hatta bu durumu bir fırsata çevirip para bile kazanıyorlardı. Ailenin ismi Istakoz ailesi olmuştu. bin sekiz yüzlü yıllardan beri ailede bu anormaliye sahip bebekler dünyaya geliyordu. Bu bireyler karnavallarda kendilerini sergiliyor ve çok güzel paralar kazanıyorlardı. Grady de ıstakoz çocuk olarak tanınıyordu. Elbette Grady Stiles da karnavallarda görev aldı. yedi yaşına geldiğinde babasıyla birlikte uzun yolculuklar yapıyor ve ucube gösterileri olarak bilinen etkinliklerde görev alıyordu. Grady babası ve kız kardeşiyle yazın ülke turuna çıkıyor, kış mevsiminde ise birçok karnaval sanatçısı gibi evlerinde kalıyorlardı. Kış mevsimi onlar için tatil demekti. Grady babasını sevmiyordu. Babama hayran değildim. Irkçıydı, küfür ederdi ve bizi hep döverdi. Anlaşılan ileride bürüneceği kişilik ona babasının bir armağanıydı. Doğuştan gelen bu hastalığın izleri Grady'nin el ve ayaklarında kendini belli ediyordu. Grady'nin eli gibi ayağı da iki parmaktan oluşuyordu. Bu yüzden yürüyemiyordu. Hayatını tekerlekli sandalye üzerinde geçirmek zorundaydı. Günün neredeyse yirmi saati tekerlekli sandalye kullandığı için üst bedeni çok gelişmişti. Etkileyici bir gücü vardı. Ayaklarındaki zayıflığın dezavantajını üst bedenini geliştirerek kırmaya çalışmıştı.
Grady'nin çocukluğu karnavallarla ve seyahatlerle geçti. Ailesi her sezon elli bin ile seksen bin dolar arasında bir kazanç elde ediyordu. Bu, diğer göstericilere kıyasla çok daha iyi bir paraydı. Grady'nin ilk aşkı bir karnaval işçisi olan Mary Tracy oldu. Mary sirke katılmak için ailesine rest çekmiş ve evden kaçmıştı. Ancak o sadece bir personeldi. Herhangi bir gösteri sergilemiyordu. Grady ve Mary kısa süre sonra evlendiler. Mary farkında olmadan kendini adeta bir cehennemin içine sürüklemişti. Çiftin iki çocuğu oldu. Onlar da aynı babaları gibi sirk hayatı içine doğdular. Hayatları yolculuk yapmakla geçti. Grady özellikle kızı Katie'yi çok seviyordu. Katie elektrodaktili değildi. Bu da babasının gözünde onu değerli bir elmas yapıyordu. Grady evlendikten sonra alkol bağımlısı oldu. İçkiye başladıktan sonra Stiles ailesinin huzuru kalmadı. Eşini ve çocuklarını dövüyor, sadece gövdesiyle eşine eziyet ediyordu. Istakoz elleriyle eşini öldürmeye çalıştığı anlar bile olmuştu. Ancak asıl büyük olay kızı Donna'nın evlenmek istediğini söylemesiyle cereyan edecekti. Donna genç bir adama aşık olmuştu. Ancak bu aşk Grady'nin onaylamadığı bir aşktı. Aslında adamı sevmemesi için hiçbir neden yoktu. Tahminlere göre basit bir kıskançlıktı. Ya da karnavallarda kendisine yardım eden kızının onu terk edecek olmasını kendine yediremiyordu. Donna babasını dinlemedi. Aşık olduğu adama kaçtı. bin dokuz yüz seksen dörtteki düğünün arifesinde Grady av tüfeğini aldı ve müstakbel damadını vurdu. Artık damadın evine mi gitti yoksa gelince mi vurdu bilinmiyor. Donna'nın bir gün sonra eşi olacak Jack Lane, Grady'nin tüfeğinden çıkan kurşun sonrasında hayatını kaybetti. Grady'ye mahkeme yolu gözükmüştü. Kendisi de zaten pişmanlık duymadığını, suçu kabul edeceğini söylemişti. Çünkü Grady'nin güvendiği bir dal, bildiği şeyler vardı. O dönemki hapishaneler onun gibi özel bakım isteyen mahkumlar için tasarlanmamıştı. Onu hapse göndermek olağan dışı ve acımasız bir ceza olurdu. Ayrıca Grady hem alkol almaktan siroz hem de yıllarca sigara içmekten amfizemdi. Mahkeme kararını açıkladığında Grady şartlı tahliye olmuştu. on beş yıl gözetim altında olacaktı.
Hapis cezasından kurtulmuştu. Eve gittiğinde ilk yaptığı şey eşini boşamak oldu. Istakoz çocuk kısa bir süre sonra ikinci kez evlendi. İkinci eşinden de yine iki tane çocuğu oldu. Ancak yıllar öfkesinden hiçbir şey eksiltmemişti. İlk eşine yaptıklarını yeni eşine de yapıyordu. Grady öfkesine bir türlü hakim olamayınca ikinci eşi onu boşadı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Grady ilk eşi Mary ile yeniden evlendi. Bunun nedenini hiç kimse bilmiyor. Mary de Grady gibi daha önce bir başkasıyla evlenmiş ve boşanmıştı. Mary'nin de o evlilikten iki çocuğu vardı. Grady yaşlandıktan sonra daha sakin bir hayat sürmeye başladı. Yine de içindeki canavara engel olamıyor, onu zapt edemiyordu. Özellikle komşularıyla sürekli tartışıyordu. En ufak bir olayı bile büyütüp kavga çıkartıyordu. İkinci baharı yaşadığı eşine de zulmetmekten geri kalmıyordu. Alkol aldığı her günün sonu Mary için şiddetle sona eriyordu. İddialara göre bir gün Mary bu duruma bir son vermek için karanlık bir plan yaptı. Mary'nin Grady'den gizli biriktirdiği bin beş yüz doları vardı. Bu bin beş yüz doları yanına aldı ve sabıkalı komşusu Chris White'ın kapısını çaldı. Mary, Chris'e elindeki paraları gösterdi ve eşini öldürdüğü takdirde hepsini kendisine vereceğini söyledi. Mary bu durumu polisle çözemeyeceğini biliyordu. Üstelik Grady polise gittiğini öğrenirse her şey çok daha kötü olurdu. Chris White sadece on yedi yaşında olmasına rağmen kabarık bir sicile sahipti. Cezaevinden aylar evvel çıkmıştı. O sıralarda iş arıyor fakat çaresizce çaldığı her kapının yüzüne kapanmasını izliyordu. Chris bu işi yapmayı kabul etti. Yaşın avantajını kullanıp bu işten az bir ceza alarak yırtabileceğini düşünüyordu. Mary ve Chris anlaştıktan sonra plana Mary'nin diğer eşinden olan oğlu Harry Green Newman da dahil oldu. Bütün planı Harry yaptı. Silahı o ayarladı, silahın patlayacağı yeri o belirledi. Ardından bin dokuz yüz doksan ikinin bir gece yarısı Harry Grady'yi dışarıya çağırdı ve onu kuytu bir köşede bekletti. Tam o esnada Chris elinde tüfeğiyle Grady'nin yanına geldi ve yakın mesafeden ateş ederek onu öldürdü. Günün sonunda hepsi suçunu itiraf etti. Yaptıkları her şeyi kabul edip tek tek anlattılar. Diğer yandan Grady çevresindekiler tarafından o kadar nefret ediliyordu ki cenazesini kaldırmak için bile hiç kimse gelmemişti. Daha sonra yetkililer devreye girdi ve on kişi cenazesine geldi. Ancak hiç kimse tabutunu taşımadı.
Mary mahkeme günü şunları söyledi. Eşim ailemi öldürecekti. Onunla asla evlenmemem gerekiyordu. Beni de çocuklarımı da her gün dövüyordu. Daha önce bir kişiyi öldürdü ama içeriye girmedi. Bizi de bununla tehdit ediyordu. Beni sinirlendirmeyin yoksa sizi de öldürürüm. Ne de olsa içeriye girmem. Ne kaybederim ki, diyordu. Kızları Katie de mahkemede annesini savundu. Babasının uyguladığı şiddeti anlattı ve annesinin haklı olduğunu söyledi. Mahkeme sona erdiğinde Mary ve oğlu Harry on ikişer yıl, Chris Vine ise yirmi yedi yıl hapis cezası aldı. Bu cezalar onlara çok ağır gelmişti. Tahmin ettiklerinden çok fazlaydı. Grady'nin kendisiyle aynı isme sahip oğlu Grady Stiles mahkeme günü olayı çok daha farklı anlatmıştı. Ona göre o gün üvey annesiyle babası her zamanki gibi tartışmışlardı. Üvey annesi bu böyle olmaz, artık bir şey yapmalıyız diyerek bağırmış ve odasına gitmişti. Aile üyeleri bütün konuşmaları duyuyordu. Grady Junior'ın abisi de çok sinirlenmişti. Annesi ağlayınca o da dayanamadı ve bir ışımla evden çıkıp komşuları Chris'e gitti. Abisinin amacı babasını dövdürmek ve onu bu şekilde korkutmaktı. Ancak zaten ondan nefret eden Chris kendine hakim olamadı ve koltuğunda televizyon izleyen Grady'yi vurdu. Grady Junior'ın mahkemede son sözleri şunlardı. Sevgili babam, bana kim olmamam gerektiğini gösterdiğiniz için size teşekkür ederim. Belki de sadece bu yüzden kim olduğumu takdir edebilir ve benimle gurur duyabilirsiniz. Sarhoşun alçağın tekiydiniz ama yine de babamdınız. Keşke her şey çok daha farklı olsaydı. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.